Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 2'ye devam ediyoruz. Şöyle continue diyelim. New game desem zaten çok kötü severim oyunu. Şu an lanet 5 geceye başlıyoruz. Selamünaleyküm. Kapa kardeşim telefonu, oyunu biliyoruz. Arkadaşlar bu tarz video... Mangal sen hangi ara geldin ya? Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Fox geldi. %100 Fox geldi. Pardon, yani Kangal geldi. 1, 2, 3, 4. Evet, böyle kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Foxy'ye yani Kangal'a, aslında Kangal değil kendisi değil ki. 4 saniye tutun böyle gider işte. Kangal hala orada. 1, 2, 3, 4. Bakalım taktik bunu işe yarıyor mu? Bir şeyler oldu. Yani gitmiş. Sağlam bir Angle girmiş. Ve balon evlat da girmiş. Olur. Aç aç. 1, 2, 3, 4. Mangle gelmedi. Çocuk geldi. Mangal gelmedi. Yavrum gider misin? 1, 2, 3, 4. O parti veriyorlar galiba. Mangle hala gelmedi. Geldi. Kanka ben Freddy'yim. Evet kanka ben Freddy'yim derseniz arkadaşlar. Böyle şeyler olur. 1, 2, 3, 4. Gidin şimdi Allah'ın belaları. Oha lan dedim ve gittiler. Ay, o zaman niye ışığı açamıyorum? Bu sese bakın. Ay gitti. Mangal geldi. Başka gelen saat 2 oldu. Şu an sadece yüzsüz, kangal, mangal. Geldim. Mangal. Bütün sadece bunlarla ilgileniyorum. Diğerleri nerede? Ay gelemiyorum. 1, 2, 3, 4. Ne oluyor lan? Kim var lan orada? Söylesin. 1, 2, 3, 4.
Korkuyorum. Jumpscare yiyebiliriz, jumpscare yiyebiliriz, jumpscare uyarısı, jumpscare uyarısı. Güzel. Pardon, güzel değil. Hiçbir zaman hiçbir şey güzel olmadı bu oyunda. Sadece ilk geceler bu oyunun <laughs> en güzel lanet gecesidir. Birinci gece en iyi uysal gecedir. Nasıl bildim ama? Çünkü ses geliyor. Çut çat çut çat diye. Metal dövüyorlar galiba. Galiba kendilerine kılıç yapacaklar. Metal dövüyorlar ya. Kendini dövüyorlar bu arada. Üf, velet ne yapıyorsun lan? Gitti mi? Gitti. Alo. Oha. Biliyordum lan geleceğini. Biliyordum lan geleceğini. Jumpscare uyarısı, jumpscare uyarısı, jumpscare uyarısı. Yemedim. 1, 2, 3, 4. Flashlight bitiyor, ne demek bu? Aa, Puppet. Chica, seni Allah belanı vermesin. Chica senin gıdağını gıdağını. Konuşmayı bilmiş olan da. Ne var lan orada? 1, 2, 3, 4. Hadi saat 4. Ölürsem yazık olur. Yo, git artık, git artık, git git git. Gözünü ağrır artık. Gitti mi lan? Evet, gitti galiba. Annesini çağırmaya. Falan dibine biri girdi bu arada. Toylar gelmeye başladı mı hala? Her yerden geliyorlar lan. Oğlum 1, 2, 3, 4. En azından çıkıyor gelince. Oy. Dur bir dakika oğlum, orada ne yaptınız lan siz? Orada Chica yok muydu? Evet, Chica sonradan geliyor. Ha, sen geldikten sonra kamerayı açayım, ardından da Puppet mı gelsin? Mangal geldi. Al, yüzsüz de geldi. İsterseniz gelsin, Foxy de gelsin. Aa, parti yapar. Oh, nani işte.
Hay benim şu ağzım şey saat 5 miydi bana mı öyle geliyor? Şey ne re Allah belanızı vermesin. Aa, kalbim gitti. Kalbim gitti. Evet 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 kalbim. Oh, şu an kalbim gitti. Neyse, continue. Continue. Ha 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 ha. Oğlum ne güzel geçiyorduk lan. Benim şu şanssızlığım ve ağzım yüzünden. Hay şu ağzım benim. Ağlayasım çok çok ağlayasım var. Velet sus. Zaten kötü günümdeyim. Kanka Foxy, senin yüzünden öldüm lan. Sana yazıklar olsun. Sana hiç rahat bırakmayacağım. Böyle gidersin işte. Keşke Foxy yerine başka birisi deseymişim. Olur muydu acaba? <laughs> Yani böyle Chica Mika falan gelseydi böyle. Yani Toyçka. Toyçka gelip ben de maske takıp geçseydim, sonra saat 6 olsaydı. Öyle daha güzel olurdu lan. Çık kanka. Aç lan. Senin yüzünden başaramadım lan hiçbir şeyi. Gittin mi? Gidersin lan böyle. O, lan. Mangal sen de git. Burada kangal sucuğu yok. Ben niye oraya geçtim? Saat 1. Benim canım 0. Öleceğim büyük ihtimalle ama. Ah, şu ses beni şu an rahatlatıyor. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Rahat bırakmayacağım lan seni böyle. Seni böyle hiç rahat bırakmayacağım lan. O gözünü soyacağım. Mandalina gibi. Bak gitti işte korkak. Yüzsüz nerede? Yüzsüz orada. Mangal da yanında. Mangal partisi. Mangalın partisi. Mangal partisi. Hadi saat 6 ol. Ha, sen miydin? Olsun, sen onun eşisin veya akrabasısın. Her neyse olsun artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tara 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 tara. Evet, üstüne ışık taraması yaptım.
Oh, bu beni rahatlatıyor ya. Flashlight bitiyor. Flashlight. Bir havalandırmaya girdi kim? Mangal. Velet. Mangal ve velet girmiş. İkisi de mi geldi lan? Arkadaşlar ikinizi de yok burada. Mangal gitti. Bakın gitti, bu da gitti, bu da gitti. Oo. Parti mi yapıyorsunuz? Parti parti parti. Yapmayın lan parti. En son parti verdiğinizde ben öldüm oğlum. Havalandırmada kimse kalmadı. Öl lan. Bir havalandırmaya girdi. Oo, Çoko girmiş. Gırtlağını söktüm, Çiko'su girmiş. Gırtlağını sökeceğim Çiko. Zaten gırtlağı önceden sökülmüş ki, ne diyorum ben. Bir şeyler oldu. Çiko geldim. Çiko. Çiko gelmedi. Çiko gider misin Çiko? Velet sen mi geliyorsun lan? Yeah. Geber. Yüzsüz nereden geldi? Yüzsüzün orada olmamız gerekiyor. Yüzsüz nereden geldi? Tipsiz, tipsiz. Jumpscare uyarısı. Rahatız. Değiliz. Ah, motivasyon. Hem Mangle geldi hem Chica geldi. Şimdi son Freddy mi gelecek? Ne zaman gelecek lan? Şimdi geldi. Ölmeyeyim lütfen. Ölürsem yazıklar olsun. Duvarın kimse yok. Tut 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 tut. Yap yap yap. Kur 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 kur. Kapa. Tam vaktinde yaptım galiba. Jumpscare uyarısı. Jumpscare uyarısı. Yap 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 yap. Jumpscare uyarısı. Jumpscare uyarısı. Asio. Velet gelmiş. İlk kamerayı açmadım. Açsaydım bu benim sonum olurdu. Lütfen. Ya saat 5 ol. Saat artık 5 olabilir mi? Şöyle tutalım. Oraya yap. Doldu doldu.
Tamam, ses geldi. Çut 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 diye ses geldi. Duyuyorsunuzdur böyle metal dövme sesi. Kim, velet mi geldi acaba? Yok. Yüzsüz orada. Burnum kaşındı lan. 11 rahat vermiyorsunuz ha. Bir havalandırmaya girdi. Şöyle tut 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 tut. Tut, şöyle şöyle yap. Yapın ki Foxy gelemesin arkadaşlar. Haydi lan. Hadi. Hadi. Hayır. Foxy gitti. Ben ona rahatladım. Saat 6 ol. Saat 6 ol. Saat 6 ol. Hadi inşallah saat 6 olur, amin. Mangle geldi. Yes! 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 Şükür. Şükür. Ay ay ay. Aa, bir mini game daha mı? Aa, şimdi de Puppet geldi. Kardeşim, nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Bir önceki sefer Golden Freddy gelmişti. Siz Golden Freddy'yi görmüş müydünüz? Çünkü ben bir ara oyun dışı oynamıştım da ve öldüm. Evet. Ama geçtim geçmedim bilmiyorum. Evet, 5. geceye geçtik galiba. Kardeş, bırakacak mı beni? Ha, bırakıyor. Ay gözüm. It's me. O benim. Evet, sensin. Sen Puppet'sın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benim için bir El Fatiha okumayı da unutmayın. Yani. Hadi güle güle arkadaşlar.